Ya beceremezsek? Ya yüzümüze gözümüze bulaştırırsak?
Seher senin derdin ne? Orhan'ın kurtulmasını istemiyor musun?
Saçmalama Halide. Bütün bunları göze almamın tek sebebi Orhan'ın bu işlerden kurtulması. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Ee, o halde niçin endişeleniyorsun? Rahat ol. Hiçbir şey olmayacak.
Öyle mi? Ya yakalanırsa? Ya o gemiye binemezse? Bütün bunları bizim yaptığımız ortaya çıkarsa neler olabileceğini düşünebiliyor musun?
Bana bak Seher. Şunu iyice kafana sok. Olayların bu hale gelmesinin tek sebebi sensin. Biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Orhan bize başka çare bırakmadı. Gemiye binip gittikten sonra her şey unutulacak. Tabii sen başka bir aptallık yapmazsan.
Takip et. Çekil be adam, çekil! Çabuk, çabuk!
Hanım.
Ne var, ne istiyorsun?
Kamyon yola koyuldu. Hesabı kapatmaya yolladı ağam.
Gemiye bindikten sonra hesabı kapatacağız. Anlaşmamız öyle.
Bak hele hanım. Ağa hesabı kapatalım dedi. Ben ötesini bilmem.
Peki. Bu yarısı. Gemiye bindikten sonra tamamını vereceğim. Git ağana öyle söyle.
İn arabadan. İn arabadan yoksa ateş edeceğim. Allah kahretsin. Orhan nerede? Orhan nerede lan?
Bilmiyorum komutanım.
Alın bu iti, alın.
Hanımım, komutan bey geldi, sizinle görüşmek istiyor.
Buyursunlar. Komutan, iyi haberler var de ne olursun.
Maalesef Serap Hanım, henüz yakalayamadık. Elimizden geleni yapıyoruz. Ancak ne yazık ki şehir dışına kaçmış olması kuvvetle ihtimal.
Aklım almıyor. Kıpırdayamıyordu bile. Nereye gitmiş olabilir?
Müsaade ederseniz Orhan Bey'in odasına ve eşyalarına bir göz atmak istiyoruz. Bir ipucu bulabiliriz.
Tabii. Gülizar. Hastaneden bir haber var mı peki? Gören falan olmuş mu?
Bir hademe sabah hastane civarında siyah bir araba gördüğünü söyledi. Arabayı Taşköprü civarında kıstırdık. Ancak şoför yalnızdı.
E, şoför bir şey söyledi mi? E, şoför mü kaçırmış Orhan'ı?
Bir şey bilmediğini iddia ediyor.
Sorgusunu sürdürüyoruz. Kanaatim onu bizi oyalamak için kullandıklarıdır. Biz siyah arabanın peşindeyken Orhan başka bir arabayla kaçmayı başardı.
Hala aklım almıyor. Orhan hastane odasında yatarken bütün bunları nasıl planlayabilir? Kesin ona yardım eden birileri var.
Hastanede kaldığı süre içerisinde onu ziyaret edenleri tespit ettik. Sizden ve eski eşinden başka bir de Halide Hanım'ın onu ziyaret ettiğini öğrendik. Seher Hanım'ın evinde arama yapıldı, gözümüz üzerinde.
Halide Hanım'ı sorguladınız mı?
Sizce Halide Hanım'ın bu işle bir alakası olabilir mi?
Alo. Âlâ. Sizden başka kimsenin haberi olmasın. Bütün tedbirleri alın. Gemi hareket ettikten sonra da bana malumat verin.
Ramazan.
Ha.
Gel iki kadeh parlatak kurban.
He, gelim gelim. Saat yok, saat yok. Haydar, şu domatesleri doğra, bir de şu etlere bak.
O Deyus'un tutuklanmasına içiyorum biliyor musun? Şu tekeri kırık dünyadan bir pislik eksiliyor yani.
He vallahi doğru deyin.
Ee, boşuna dememişler kara gün kararıp gitmez diye. Bak nasıl ipliği pazara çıktı Deyus'un.
İnsanoğlu işte Cemşir ağa, çiğ süt emmiş. Yalnız benim aklım almıyor ya. Bu herif bunları nasıl yapıyor?
Hele bir içeri girsin. Ona ben içeride yapacaklarımı da biliyorum. Anasından emdiği sütü burnundan getireceğim. Görür o it Cemşir'in kim olduğunu.
Oo. Rakılar içilir, kebaplar yenilir, bizi çağıran yok.
He yok. Gel Reşit gel. Hadi bu gece bendensin.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.